E, merhaba, ben Murat.
Merhabalar, Mertcan ben de.
Mertcan, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
E, şu anda Bodrum Turgutreis Marina'nın içindeyiz. Hyundai Türkiye'nin e, yapmış olduğu bir etkinlikteyiz. Sevgili Mertcan da bana dün akşamdan beri sohbet ediyoruz. Bu videoda destek oluyor. Teşekkür ediyorum bu fırsat için Mertcan.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, burada şimdi Mertcan, Hyundai'nin satışta olan tüm modelleri yok herhalde tahmin ediyorum.
Yok, hayır.
Yani burada nelerimiz var bu etkinlikte?
Burada Tucson aracımız var, Santa Fe var, Kona var, Kona Elektrik, Staria var.
Kona var, Staria var.
Bir de Bayon aracımız var.
Zaten aracımız var. Ee, şu anda Tucson'un içindeyiz.
Tucson olarak, evet, Tucson deniyor.
Tucson mu deniyor? Ha bak mesela bu da enteresan bir konu.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi iki model Tucson'un içindeyiz. E, bu araç abi e, tek donanım paketiyle geliyor gibi bir şey söylediniz galiba dün akşam.
Aynen, tek segment olaraktan üretildi bunlar. Dolusu boşu şeklinde ayrımımız yok.
Öyle bir ayrıma gerek yok. Ve oldukça dolu bir paket gibi görünüyor.
Evet.
Hatta gelmiş vaziyette.
En dolusu, en full olaraktan.
Şu anda dış ısıyı nereden? otuz bir derece, oldukça sıcak. Fakat koltuk soğutmalarımız da devrede olduğu için şu an çok mutluyuz. Az önce gerçekten çok sıcaktı. Şimdi yavaş yavaş araçla ilgili bir, bir, biraz bildiğim kadarıyla bir şeyler söylemek istiyorum abi. Yanılırsam lütfen hemen araya gir, düzelt.
Tabii.
E, araç bir altı e, turbo benzinli bir dört silindirli bir makineye sahip, bir motora sahip. Onun yanında da e, bir hibrit elektrikli motorumuz var.
Evet.
E, bu haliyle ikisi bir araya geldiğinde kaç beygir oluyor abi?
iki yüz otuz beygir, yüz seksen beygiri elek-, e, benzinde, elli beygir de elektrikte.
Vay, süper. Benzinli olmak üzere toplamda iki yüz otuz beygir gibi bir, peki bir tork verisi var mı Mertcan aşağı yukarı yani?
iki yüz otuz beygirimiz. Evet.
üç yüz Newton'u geçiyordur bunun torku.
Geçiyordur.
E, aracın içini birazdan size göstermek istiyorum. Neler var görebildiğim kadarıyla. Bir kere tabiri mazur görün, hayalet ekranımız var. Tamamen dijital. Çok inç, bilmiyorum kaç inç ama var mı bir bilgi abi?
on inç diye.
on inçi geçiyordur diye.
Evet.
Evet, böyle on inç burada. Burada da aşağı yukarı aynı boyutta bir ekran var. Birazdan size de göstereceğim. Çift bölgeli, hatta üç bölgeli dijital klimamız var. Arkada bir hava menfezini bırakın. Bir üçüncü bir klima merkezi var. Oradan da ayar yapabiliyoruz. E, bu tarafa gelirsek neyse ben artık kamerayı çevirip göstermek istiyorum. Dayanamayacağım.
Buradan öncelikle direksiyondan başlıyorum.
Değiştiğini.
Direksiyon malzeme kalitesi oldukça güzel. Çok güzel bir deri. Ben eski bir derici olarak abi söyleyebilirim. Burada direksiyon üzerinde tuşlarımız var. İşte telefona ulaştığımız sesli komut tuşlarımız var gördüğüm kadarıyla. Burada şerit takip asistanı, burada park asistanı mı? Bu doğru bir şey mi? Bu tuşun ne olduğunu bilmiyorum. Basıyorum.
O e, çarp, mesafe çarpma, evet
Ha, mesafe şey çarpmayı önleme sistemimiz var. Ee, bu tahmin ediyorum temalar değiştirilebiliyor. Onları da biraz kurcalarız. Bu tarafa döndüğümüzde ise multimedya ekranımız var. Multimedya ekranını nasıl kullanıldığını tabi bilmiyorum ama buradan e, çeşitli düğmelerle mesela nereye, radyoya geçmek istesek radyo ekranımız ortaya çıkıyor. Medyaya geçmek istesek. E, şeyi soracağım, Android ve e, Apple CarPlay var mı kablosuz mu yoksa kablolu mu abi?
var. Kablosuz burada e, bağlantı sağlayabiliyorsunuz ama kablo gene gerekiyor.
Gerekiyor değil mi abi? O enteresan. Onu nedense yapmıyorlar. Şöyle devam edersek navigasyona geri döneriz. O çok güzel bir ekran. Oo, bayağı güzel bir. Bu arada dokunmatiğimiz çok güzel. Mesela işte ilgili noktalar. O baksana neler neler var. Haritayı açarsak haritamız ortaya çıkıyor. Buradan klimanın kontrolleri var.
Setup'tan mesela direkt menümüze geçebiliriz burada.
Setup'tan. Ha, araçla ilgili mesela neler var merak ettim abi.
Evet.
Var mı? Temalar, düzenler, araçla ilgili bilgi alırsak. Evet, çok güzel şeyler gösteriyor. Ön güvenlik, arka güvenlik, gösterge paneli. Gerçekten hız sınırlamalı. Ha, tabelaları da okuyor bizim için.
Tabii.
Ee, buradan bakıyorsunuz U S B girişlerimiz var. İki tane. Sanırım burası bir kablosuz şarj ünitesi.
Evet, şarj ünitesi.
Değil mi abi? Doğru görüyorum. Onun dışında ne var? Şu tuş nedir acaba Mertcan?
O tuş telefonunuzu burada şarj etmeye başladığında turuncu bir ışık yanıyor.
Ha, ışık yanıyor.
Telefonu şarj edip etmediğini oradan görebiliyorsunuz.
Başladığını gösteriyor. Süper. Buraya gelirsek burası da oldukça şenlikli. Çünkü artık burada konvansiyonel klasik bir vites topuzu yok. Ee, oldukça hoş. İşte görüyorsunuz R'ye basınca geri gidiyoruz. Boş ve Drive'a basınca e, yol alıyoruz. E tabii şu anda araç çalışmakta. E, bu hibrit bir araç olduğu için elektrik motoruyla ilk etapta çalışıyor.
Elektrik motoruyla çalışıyor. Evet.
Dolayısıyla bir motor sesimiz yok. Her şey aktif. Biz gayet e, burada konfor içinde oturuyoruz. Peki çok klasik sorular ama işte abi ne kadar, kaç kilometre hıza kadar hibrit olarak gider gibi, biliyorum ki net cevapları yok. Ama yine de duymak istiyorlar bir şeyler.
Yani yani ortalama seksen kilometre hıza kadar elektrikle ilerliyoruz. Tabii o da arabanın yorulmasına bağlı.
İlerliyoruz.
Sizin devirde kullanmanıza bağlı.
Bağlı. Veya çok dik bir yokuşa geldik.
Aynen orada ye- e, motorun yetmediği yerde zaten benzinden alıyor gücü.
Benzin motoru devreye giriyor.
Aynen öyle.
Araçta başka görebildiğimiz, tabii burada çok şık bir e, dikiz aynamız var. Bu kendinden kararan bir ayna sanırım.
Evet.
E, cam tavanımız var araçta. Komple açılabiliyor. Cam tavanın kendisi de açılıyor mu abi? Yok. Aç, açıl.
Evet, sunroof var.
Sunroof da var yani. O hem cam tavan hem sunroofumuz var.
Sunroofumuz var. Yapabiliriz istiyorsanız.
Onu da şöyle bir hareketle gösterelim. O öncelikle böyle çok güzel. Oo, çok harika. Bütün tavanda ve tek tuşla açtın. O çok enteresan abi. Yine tek tuşla kapanıyor mu?
Tek tuşla kapatabiliyoruz.
Şöyle basıyoruz. Hop.
Harika olmuş. Böyle şu anda mesela şeyde kaldı. Bir, bir kere daha basıyoruz. Kapanıyor ve gölgeliğimiz de kapanıyor. Vallahi harika. Şöyle ben koltuğu kendime göre ayarlayıp abi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu arada e, yolcu koltuğumuz elektrik kontrollü, hafızalı değil yanılmıyorsam.
Hafızalı.
Hafızalı mı?
Hafızalı.
Süper. üç hafızam var abi.
İki hafızamız var.
Aa, buradaymış, göstereyim.
Evet.
Bakın özür dilerim. Ders çalışmadan çekince videoyu böyle oluyor. Ee, tekrar edeyim. Sürücü koltuğumuz elektrik kontrollü ve iki tane hafızası var. Ee, burada da elektrik kontrollü dört camımız var. Yine arkada kilitleri kapatabiliyoruz. Aynalara buradan e, müdahale ediyoruz ve bir anda motor çalıştı.
Kendisini şarja aldı şu an.
Tabii elektrik motorumuz devreye girdi. Ben de diyorum birisi arabaya mı dokundu Mertcan?
E, Yok, boşta kaldığı zaman direkt kendisini şarja alıyor.
Ha, süper. Şarjı alıyor. Buradan yine e, içinde bulunduğumuz araç dört çeker mi abi?
Akıllı dört çeker.
Akıllı dört çeker, Haldex gibi. Direksiyon ısıtmamız var. Buradan gördüğümüz gibi.
Evet.
E, koltuk soğutma, koltuk ısıtma düğmelerimiz var. Park asistanını devre dışı bırakabiliyoruz. Yanılmıyorsam bu da park kameralarını bir basalım şöyle bakalım ne oluyor.
Park kameralarını aktifleştirebilirsiniz. Şu an bakabilirsiniz.
Evet, kamera görünümünü kapatıyoruz. üç yüz altmış derece kameramız var. Gerçek üç yüz altmış sanırım değil mi? Bir yazılımla desteklenmiyor.
Evet, mercek kameraları yok, hayır. Hı hı.
Kameralar var. Harika.
Modlarımız var orada kameraların sol tarafta.
Şuradan bakarsak mesela diyor ki çevresel böyle gösterebilirim.
Açılara bakabilirsiniz.
Sana diyor sadece yanları göster. Harika bir şey bu ya. Hop. Yine e, bu arada benzinli motorumuz devreden çıktı. Bu çok güzel bir şey. Burada bir şöyle kolumuz var. Malzeme oldukça derin bir kol, kol altında malzeme koyacağımız bir yerimiz var. Torpido gözümüzü de yine çekmek istiyorum. O da gayet yeterli, hoş. Torpidonun içinde bir kaplama malzemesi yok. Ama tabii e, ana göğüste, ön göğüste kullanılan malzemeler de oldukça hoş. Burada böyle kumaş detaylar arabaya gerçekten premium bir hava katmış. Onun dışında krom detaylar benim çok hoşuma gitti. Piyano black detaylarla birlikte arabaya gerçekten üst sınıf, yani şuraya bakınca çok premium bir hava katmış. Neticede biz C segmentindeyiz değil mi abi?
Evet.
C segmentinde bir S U V'nin içindeyiz. Fakat e, fiyat performans olarak ya şu detaylar mesela çok önemli. Pek çok arabada yoktur. Böyle işte camlara buradan havalandırma yönlendirmeleri var. Ee, onun dışında A sütununda görmüyorum ama B sütununda airbaglerimiz var. Dolayısıyla yan perde airbagleri tahmin ediyorum. Burada bakıyorsunuz, burada sigorta kutumuz var. Arka kapakla ilgili bir takım kontrol düğmeleri var. on iki voltluk bataryayı resetleme düğmesi var. O nedir abi? <laughs> Acaba hiçbir fikrim var mı?
O konu hakkında bir bilgim yok.
Bir bilgi yok. Büyük ihtimalle bir servis aküsü var.
Evet.
Normal bir otomobil gibi, yani bizim bildiğimiz.
Olabilir.
Ee, onun herhalde bir şekilde değiştirirken ya da arada sırada bir aksaklık için de resetlemek için bir buton koymuşlar. Şimdi koltuğu aşağı yukarı kendime göre ayarladım. Müsaadenle arkaya geçip baş diz mesafesini de klasik hareketleri yapmam lazım.
Tabii.
Onları da göstereceğim.
Tabii bu arada araçtan inince size şöyle malzeme kalitesini gösteriyorum. E, deri koltuklar hem işçilik hem malzeme olarak çok gerçekten yüksek kaliteli. Buradaki böyle alüminyum satine detaylar da çok hoş. Burada deliklerde de bir şey. Bu soğutma ile ilgili gerçekten çok keyifli olmuş. Şimdi arka tarafa binersem, burası da benim için çok önemli. Tabii burada bizi bir sürpriz karşılıyor açıkçası. E, çünkü arka koltuklarda da ısıtma var. Bu, bu sınıf için mesela e, oldukça e, ne diyeyim cömert bir davranış diyebilirim. Hakikaten arka koltuklarımız da ısıtmalı. Arka hava çıkışını ve klima kontrolünü tekrar göstermek istiyorum. Ayrıca yine U S B çıkışlarımız şarj için var. Şimdi koltukların arkasındaki plastiklerde de diz mesafesini arttırmaya yönelik bir form var. Onun dışında piyano black detaylar tekrar arkada çok keyifli. Şimdi esas derdime gelelim. Ben dik konumda oturduğum zaman baş mesafem oldukça rahat. Yani tavanla hiçbir ilgim yok. Diz mesafesi de benim boyum bir seksen beş, görüldüğü üzere hiçbir sorun olmadan oturabiliyorum.
Koltukları ayarlayabiliyorsunuz.
Öyle mi? Ha.
Evet, yanlarda kolları var.
O ileri geri mi yapıyorum yoksa sırtını mı yatırıyorum?
Hani ileri geri yok, ya, sırtını yaslama kısmını yatırabiliyorsunuz.
Vay, sırtlarının da dikliği ayarlanabiliyor. Koltuklarım ileri geri gitmiyor.
Gitmiyor. Santa Fe'de yaptık o özelliği.
Gidiyor. E o kadar abi olsun yani.
D segment aracımız olduğu için tabii.
Ama hakikaten çok şey yani burada tabii şunu söylemek zorundayım. beş kişi yolculuk edebilir mi? Elbette edebilir. E, fakat konforlu yolculuk için bu dört kişi konforlu.
dört.
Belki de ufak bir, bir ufaklıkta ortaya oturabilir. Burada bir kolçak dayamamız var. İçinde iki tane bardaklığımız var. Arka bagaja ulaşımımız buradan yok. Ee, onun dışında Isofix bağlantılarını da göstermek istiyorum. Isofix noktalarımız var. Bir kapak yok. Direkt olarak Isofix noktalarına ulaşıyoruz.
Yok.
Bence daha pratik. Ee, onun dışında bagaj bölgesini gösteriyorum. Vallahi şunu söylemek zorundayım. Finişler. Mesela burada sert malzeme. İnsanlarımız takı, tak, takık ya bunlar abi. Ben hiç değilim.
Evet.
E, bu sınıfta bir araçta burada sert malzeme kullanılması beni hiç rahatsız etmiyor. Fakat burada şunu da göstermek istiyorum. Mesela benim çok önem verdiğim bir şey. E, bu Japonlarda daha sonradan gelişmiş bir şeydir. Omuz hizamda bakın camın yüzeyi omuz hizama geliyor. Bu bir güvenlik hissi veren bir tasarım detayı. Bunu da belirtmeden edemeyeceğim. Fakat bu varken bile aracın içi hiç klostrofobik değil. Bunu da söylemek lazım abi. Bagaj kaç litredir Mertcan? Acaba bir... Allah.
altı yüz kırk.
altı yüz kırk hiç koltuk yatırmadan mı?
Evet.
Vay, oraya da bir bakabilir miyiz diyeceğim ama senden bir küçük şov rica edeceğim. Bu arabanın çok sevdiğimiz bir özelliği var.
Tabii.
Mertcan bize onu da göster. Şimdi bu araç çalışır vaziyette mi olması lazım yoksa kapalı?
Tabii hemen. Yok hayır, kapalı. Park halinde.
Stop halinde.
Start stop kapalı.
Evet, aracı şu anda stop ettik. Sanki bir yere geldik, park etmiş gibi. Aracı kilitliyoruz da yanılmıyorsam değil mi?
Evet. Şu an arabayı kilitliyorum.
Tamam abi. Ben şöyle senin elini de göstereceğim. Ee, basıyorum.
Hold tuşuna burada bulunan,
Araç da bize hold tuşuna basıldığını gösteriyor.
isterseniz kapalı olduğunu içeriden camdan göstereyim. Evet.
Gösterelim. Evet, araç şu anda gayet net kilitli vaziyette. Görüyoruz. Tamamen kilitlenmiş vaziyette. Aynalarımız da katlandı. Gerçekten bunun rengi de çok güzelmiş. Aha, araç kendi kendine çalıştı. İçeriden tabii bunu tam gösteremiyorum. Ama şimdi biz bir şey yapacağız. Mesela klasik hikayeyi anlatacağız abi.
İleri değil mi?
Dar bir yere park ettik.
Arabamızı sıkıştırdılar bizim. Kapılar açılmıyor. Hani arabayı nasıl gireceğim?
Binemiyorum arabaya.
Evet. Binersek, kapıyı açarsak yandaki araba çizebilir.
Çizilecek.
Aracınıza bir zarar gelebilir.
Bu durumda bakalım ne oluyor.
O durumu ortadan kaldırdık.
Mertcan'ı seyrediyorum. Mertcan tamamen elindeki anahtardan aracı görüyorsunuz. Hiç kimse yok aracın içinde. Ya bu gerçekten inanılmaz bir <laughs> özellik. Üstelik tabii bunda korkmaya da mahal yok. Çünkü aracın hem önde hem arkada çarpışmayı önleme sistemleri var. Araç görüyorsunuz sanki bilim kurgu filmi gibi. İçinde hiç kimse olmadan. Direksiyonla ilgili hiçbir müdahale yapamıyoruz değil mi? Düz konuma
Yok. Onu da söyleyeyim size.
söyle abi.
İsterseniz e, direksiyonu yan, yan bıraktınız, tekerleri dönük bıraktınız.
O düzeltiyor.
Otomatik kendisi düzeltiyor.
Tabii abi. Diyor ki yani ben sadece ileri geri size birkaç hareket yaparım. Ama müthiş bir manevra yani hala devam ediyor. Ve bunu çarpmayacak.
Mesela çarpmıyor.
Bakın durdu. Arkadaki ilk engelde durdu.
Aynen.
Şimdi dışarıdan da çıkmışken seni çok terletmeden abi dış tasarım detaylarıyla ilgili de birkaç şey göstermek istiyorum.
Yok. Estağfurullah.
Sanırım L E D matrix farlarımız var.
Evet.
Zaten son derece modern bir tasarımı var. Onun dışında bakıyoruz burada çarpışmayı önleme sisteminin radarları buraya gizlenmiş.
Evet.
Öndeki üç yüz altmış derece kamera sistemini destekleyen ön kameramız var. Onun dışında çok şık e, elmas kesim dedikleri jantlarımız var. Ve bu jantlar şu anda on dokuz inç, lastik ebatlarımız da iki yüz otuz beş elli olarak seçilmiş. Üstelik de Michelin Primacy dört gibi kaliteli bir lastik de geliyor.
Evet.
Dış tasarım detaylarına devam edersek e, oldukça kaslı çizgilere sahip bir S U V dört çarpı dört olduğunu belirten dodiklerimiz ve marşpiyel detaylarımız da arabanın karakterini bize zaten belli ediyor. Vallahi bence araç çok güzel görünüyor. Eğer fırsatımız varsa bir tur atalım mı?
Tabii buyurun.
Atalım. Hadi sağ olasın abi.
Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık benim için çok heyecanlı bir an açıkçası. Bu arada bize Burak da katıldı. Dün akşam da e, sohbet etmiştik. Burak, kendini gösterebilirsin abi. Gel bir merhaba de.
Merhabalar.
Göründün mü? Göründüm. Biraz daha öne gel abi. Seni de görelim.
Ben direkt şuraya oturayım.
Ha süper abi. Daha da güzel.
Aynen.
Ben koltuğu kendime göre ayarlamıştım. Şimdi müsaadenizle yapmam gereken bir şey var mı abi? Dikkat etmem gereken.
Şu an için yok. Her şeyimiz hazır.
D'ye takıyorum. Ayağım frende.
D'den evet.
D'ye takıyorum. O, park kendi kendini bırakacaktır zaten.
Parktan kendisi çıktı. Evet.
E hadi bakalım. Şimdi aynalar falan da çok güzel. Hepsi ayarlı. Hah, çok güzel. Benzin motoru da devreden çıktı. Evet. Buradan devam ediyoruz. Evet, nihayet yola çıkıyorum. Benim için çok heyecanlı. Şu anda tamamen elektrik motoruyla hareket ediyoruz.
Şu an zaten aracımızda hiçbir ses yok.
Yok, sıfır.
Evet.
Hakikaten golf arabası gibi.
Motor sesi yok.
Burak, ekleyeceğim bir şeyler varsa söyle. Sesin az gelirse bağırabilirsin abi.
Tamam tamam, sorun değil. Ben de arkadaki klimayı ayarlıyorum kendime göre.
Kendine göre. Aç abicim, aç. Evet, şimdi nihayet yola çıkıyoruz. Kontrollü bir şekilde. Oo, müthiş bir özellik ya. Bunları çekmem lazımdı. Sağa sinyal verdim.
Onları
Sağdaki kamerayı aktive etti. İlk intibayı söylüyorum. Tabii tamamen elektrik kontrollü bir motorla gidiyoruz. Hiç ses yok. Ee, kabin içinde klimanın üfleme sesi de artmış değil. Şu an elektrikle gidiyoruz değil mi abi?
elektrikle ilerliyoruz. Evet. seksen kilometre hıza kadar elektrikle gideceğiz.
Ay, çok, çok enteresan ya.
Çünkü seyir halinde ilerliyoruz. Yolumuz da düz, sakin zaten.
Bir lastik yuvarlanma sesi ben duymuyorum. Trimlerde hiçbir ses yok. Çünkü Bodrum'un bozuk yollarındayız. Gerçekten hiçbir ses yok. Aynalarımızı e, kontrol ediyoruz. Aynalarda da gerçekten bir boşluk yok. Oldukça iri güzel aynalarımız var. Yani bu aynanın görüş açısının bittiği yerde iç dikiz aynamın görüş açısı hemen başlıyor. Yüksek konumda oturmak tabii her zamanki gibi bir S U V'de yol hakimiyeti açısından çok keyifli. E tabii Bodrum'un sıcağı şu anda dışarısı otuz bir derece. Bu arada demin sıkı bir çukurdan geçtik. Sönümlemesi de oldukça güzel. Düşük yanaklı olmasına rağmen lastiklerimiz S U V özellikleri de gösteriyor ama kontrollü salınıyor hakikaten. Bir otomobil gibi de bir yandan. Frenlerimiz de rejeneratif galiba, değil mi? Yani ayağımızı bırakınca bir de modlar mı var Berkcan?
Evet. Spor mod ve eko modumuz mevcut.
Şu anda eko modunda mı gidiyoruz?
Eko modda ilerliyoruz.
Çok güzel ya. Mesela bu e, yelkenleme mi diyorlar? Ayağını gazdan çektiğin zaman durmuyor da araba boşta gayet keyifli kayıyor. Mesela şu anda çok optimal.
Evet.
Hiç yabancılık çekmedim yani. İlk defa kullanıyorum. Şanzımanla ilgili bilgi var mı? Mesela manuel müdahale edebiliyor muyum?
Şimdi <laughs> yalandan bilgi söylemeyeyim.
Buradan şurada kulakçıklarım var. Altı ileri bir şanzımanı var tahmin ediyorum. Çift kavramalı gibi değil, tam otomatik gibi geldi bana. Ekrana bakınca ne görüyorum onu da anlatayım. Ee, sol tarafta bir kilometre göstergem var. Altında benzin yakıt göstergesi de var. Sağ tarafta da bizim Eco Drive, yani elektrikli olarak e, kullandığımız E, sırada bize işte şu anda şarj mı oluyor, ekonomikte miyiz yoksa power gaza asılınca ne harcıyoruzu gösteren güzel bir canlandırma var. Ayrıca buradan e, şarj, şarj durumumuzu da görebiliyoruz. Eli bataryaların, aracın bataryalarının.
Buradan soldan girersek yokuş kalkış durumlarına da bakabiliriz.
Gireyim. Gösterelim. Tamam. Abi bu şu özellik müthiş yalnız. Sinyal verir vermez e, kamera ne tarafa sinyal verirseniz o yönün kamerası aktive oluyor ve burada kör noktayı öldürecek şekilde hakikaten gösteriyor. Çok müthiş bir özellik. Hoşuma gitti. Şimdi durayım mı mesela abi?
Duralım burada.
Burada duralım. Oldukça dik bir yokuştayız.
Hatta spor modu falan da alabiliriz.
Alalım bence de. Şimdi durduk. Evet, ne yapmam lazım abi?
Spor modu geçebiliriz buradan.
Buradan mı geçiyorum?
Evet.
Wow. Spor moduna geçince her şey kızardı. Bunları çekmem lazım. Şimdi kaldırıyorum. Wow, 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 wow. Gerçekten direkt yokuşta bile yapıştırıyor yani. Nasıl bir rota izliyoruz arkadaşlar?
Buradan sağ taraftan dönüp
Sağ yapalım. Hala biz daha benzinli motoru aktive edemedik.
Şu an aktif.
şu an geçtik.
Şu anda geçti. Değil mi? O spor modu alınca herhalde.
Tabii.
Tabii.
Aa, bu arada benzin motoru devreye girince buradaki elektrik göstergesi hemen bir devir saatine dönüşüyor anladığım kadarıyla. Yoksa spor modda mı öyle?
Ee, spor modda böyle.
Spor modda yine buradan dönüyoruz.
Sağdan devam ediyoruz buradan. Evet.
Abi çok şey çok güzel ya. Çukurda yani çukur sönümlemeleri çok başarılı amortisörler. Şimdi şuradan sıfır yüz yapalım diyeceğim ama öyle bir yol yok. <laughs>
Evet, yollarımız müsait değil bunun için.
Yok, gerçekten şey çok kısa. Bir düzlük buldum şöyle gerçekten o spor modda birdenbire çok atak hale geliyor. Dikkat et diyor.
Şerit takip sistemimizde. Evet.
Aktif mi şerit takip sistemi? Yani direksiyonda bir titreşim falan yapıyor değil mi?
Aktif. Evet.
E söyleyeyim. Şu önünüzde gördüğünüz beyaz kısım var ya, içinde araba görünen.
Şurası.
Orası yeşil yandığında e,
Çalışıyor diyor.
Aktif oluyor.
evet şeridi o zaman hani ben
Aktifim diyor. Tanıyor diyor.
Görmüş oluyor.
şeridi görüyorum demiş oluyor.
Çünkü şu anda haklı, ben ben de göremiyorum abi.
Aynen, direkt beyaz yandığında şey yapmıyor.
Şerit yok ki memleket.
Hatta şu elinizin altında direkt bir direksiyon şeyi var gene.
Şu mu abi?
Evet, ona basınca da şimdi ikisi de aynı anda yeşil yanarsa direkt sizin yerinizde.
Ah, müdahale ediyor.
Aa, müdahale etmiyor. Direkt şey yapıyor yani.
Kullanıyor.
Kullanıyor, evet.
Aa, bir otonom sürüşe hazırlık yapılmış yani. Demin Mertcan'la bu park özelliğini çekmeye çalıştık. Oradan da şimdi insanın aklına gerçekten otonom sürüş geliyor. Evet, genel şunu söyleyebilirim. Gaz tepkileri özellikle spor modda harika. Fren dozajlaması, ben deminden beri onu e, düşünüyorum. Bir de akıllı şanzıman da destekliyor. Yani siz frene bastığınızda vites küçültüyor gibi bir his geliyor. Elektrikte de rejeneratif olarak buradan şarjın yandığını görüyorsunuz. Şunu gene normale nasıl alıyorum abi? Eko'ya aldım. İki modu var galiba değil mi?
Yo, üç ayrı mod daha var.
Üç mü var?
Kar modu var.
Evet.
Ha,
Dört çeker modlarında onlarda.
Ee, onun dışında aynen.
ter, terim diye mi?
Çamur modu var. Bir de e, kum modu.
Süper. Kum modu var.
Bu zaten akıllı dört çeker sistemimiz var.
Evet.
Bence şey çok başarılı ya. Kabin konforu çok güzel. Hiç dışarıdan ses alamıyoruz. Klima. Tabii ses sistemiyle ilgili de söyleyecek bir şeyler var. Üzerinde e, ne markaydı ya okul?
Krel.
Heh, Krell'in bir ses sistemi var. Sanırım bayağı yollu. altı yollu en az. Hatta şurada da bir, bir çıkış var. Demek ki yedi sekiz yollu. Subwoofer falan var mı? Hiç bilginiz var mı? Yoktur.
Yok.
Yok.
Yok, ben de bilmiyorum öyle bir şey. Ama şey çok güzel. Direksiyon hissi de çok hoş. Direksiyon elektrikli herhalde tahmin ediyorum. Klasik bir elektrik. Ya klasik oldu artık. Tepkiler oldukça iyi. Yolu doğru okuyor. Aşırı okumuyor. Yani rahatsızlık vermiyor. Güven veriyor. C segmenti için enteresan bir S U V olmuş hakikaten. Teknolojik olarak arabada eksik hiçbir şey yok. Fazlası çok. Evet, bakıyorum abi yine. Şey çok güzel ya. Yani şu elektrikli sürüş bir yabancılık çekerim diye düşünüyordum. Hayır, çok güzel dozajlamışlar. Ayağınızı çektiğiniz zaman normal bugün kullandığımız içten yanmalı motorlar gibi devam ediyor akmaya. Hemen buradan Eco modu, gaza dokunuyorum ve frene dokunur dokunmaz hop şarjımız yanıyor. Rejeneratörler devreye giriyor. Giriş yapalım. Of, koltuk soğutma devreye girdi. Gerçekten harika bir his. <laughs>
S O S tuşumuz da var.
O, aa, çok enteresan.
Mesela.
Bu acil bir durumda direkt Sağlık Bakanlığı'na bağlı.
Direkt Sağlık Bakanlığı'na, evet. Sağlık Bakanlığı'na bağlanıyor.
Bu direkt seni kurtaracak Sağlık Bakanlığı
Evet, Sağlık Bakanlığı'na bağlanıyor. En yakın sağlık kuruluşu gelip size müdahale ediliyor.
müdahale ediyor. Çok acayip.
Ve onlar gelesiye kadar da kapanmıyor yani.
Arkada
Sü- Sürekli size bir konuşuyorlar.
sizi ha konuşma başlıyor öyle mi?
E, ses sistemi de var. Aynen.
Ha, yalnız bildirim yapmıyor, bir konuşma bağlantı da kuruyor.
Aynen öyle.
Demek ki araç üzerinde bir sim kart gibi bir şey bir yerlere gömülmüş vaziyette. Arkadaşlar e, çok teşekkür ederim. Ben şimdi bunu durdurmak için ne yapıyorum ama bir şey yapmıyorum.
Park alıyoruz.
Parka basıyorum. Kendi kendine.
Tamam, şu an arabamız parkta.
Hiç el freni falan ben fazla ellemiyorum. O yapıyor galiba hepsini.
Otomatik devreye giriyor.
Hold'umuz, auto hold'umuz da varmış. Evet sevgili dostlar, bu kısa videoda Hyundai Tucson'u incelemeye çalıştım. Yanımda Hyundai Türkiye'den sevgili arkadaşlarım var. Kendinizi tanıtın arkadaşlar tek tek. İsimler nasıl?
Burak ben, merhabalar.
Merhaba.
Yaren ben.
Merhabalar, Mertcan ben de.
Evet, hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. E, Hyundai Tucson e, gerek bize önerdiği donanımıyla, gerek yol konforu ve güvenliğiyle e, Ağustos iki bin yirmi iki itibariyle bir milyon üç yüz on altı bin liralık fiyatıyla gerçekten ciddi bir alternatif. Ben çok beğendim. Umarım siz de deneme fırsatınız olur. Sizin de e, herkese bu aracı öneriyorum. E, arkadaşlar bu fırsat için tek tek hepinize teşekkür ediyorum desteğiniz
Rica
Teşekkür ederiz.
için.
ederiz.
Rica ederiz.
E, başka bir videoda Hyundai'de görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz.
Unutmayalım değil mi abi?
Aynen.
Parmaklar yukarı. Lütfen yorum bırakmayı da unutmayın. Tekrar çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Rica ederiz, sağ olun.